Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda 26 Temmuz'da yapılacak olan Samsung lansmanında tanıtılacak ürünleri konuşacağız. Bu ürünlerin Türkiye fiyatı hakkında tahmin yürüteceğiz ve tahmin ettiğimiz fiyatlar üzerinden bu ürünlerin durumu ne olur, rakipleri ne olur, rakiplerine karşı durumları ne olur bunları konuşacağız. Bu girişi yaptıktan sonra iki tane not düşmek istiyorum. Bunlardan birincisi şu. Ortada ciddi bir sızıntı yok. Kritik özelliklerde sızıntı var ama mesela ekran boyutu ne olacak? Burada ciddi, kayda değer bir sızıntı yok. Mesela örnek veriyorum. Z Fold 5 tanıtılacak. Z Fold 5'in 7.6 inçlik ekranı 7.8 inçe çıkacak mı? Buna dair ciddi, kesinliği yüksek, ayakları yere basan bir sızıntı var mı? Yok. Mesela ekran parlaklığı şuradan şuraya çıkacak. Var mı? Yok. Benim anladığım, benim tahmin ettiğim şey şu. Birçok şey Z Fold 4'e yakın seviyede seyredecek. Ancak bunun yanı sıra Z Fold 4'ten Z Fold 5'e geçişte hayat kalitesi güncellemeleri olacak. Benim açık konuşmak gerekirse sızıntılardan anladığım şey bu. Zaten 6 gün sonra lansman var. Bu kadar şurası şöyle olacak, burası böyle olacak diye konuşmaya da gerek yok. 6 gün sonra kesin bilgiler gelsin. Onun üzerine de bir video yapılır. Bunları söyledikten sonra ikinci not. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Herkese teşekkür ederim. Görece kısa bir giriş yaptıktan sonra hemen başlayalım. Şimdi ne tanıtılacak? Önce ondan bahsetmek lazım. Z Fold 5 ve Z Flip 5 kesin. Tab S9 ailesi neredeyse kesin. Galaxy Watch 6'nın tanıtılması bekleniyor ama kesinliği diğerleri kadar yüksek değil. Ayrıca şöyle sağdan soldan bir S23FE haberleri geliyor ama ben bu işin biraz sallama olduğunu ve S23FE'nin bu lansmanda gelmeyeceğini düşünüyorum. Bunu söylemek istiyorum. Bunu söyledikten sonra Z Fold 5 ile başlayalım. Nerelerde geliştirme yapılacak? Cihaz kapandığında arada kalan boşluk, bundan önceki Fold'larda arada bir boşluk kalıyordu. Z Fold 5'te bu boşluk kalmayacak. Ürün tam kapanacak. 8 Plus Gen 1'den 8 Gen 2'ye geçilecek. Bunlar dışında Z Fold 4'ten Z Fold 5'e geçişte gördüğüm kadarıyla sızıntılarda herhangi bir iyileştirme, gelişme yok. Mesela kamerasında bir geliştirme olacak mı? Kamerasının sensör boyutu ultra seviyesine çıkacak mı? Muhtemelen çıkmayacak. Muhtemelen aynı kamera paketi veya aynı sensör boyutuna sahip bir kamera paketi kullanılacak. Tabii ki 8 Plus Gen 1'den 8 Gen 2'ye geçişte işlemcinin görüntü işleme motorunun iyileşmesi dolayısıyla bir kazanım elde edilir. Ama sensör bazında bir gelişme var mı? Bilemiyorum. Ekran parlaklığında bir gelişme olacak mı? Ortada ciddi bir sızıntı yok. Bizim kesin olarak geliyor dediğimiz iki tane sızıntı var. 8 Plus Gen 1'den 8 Gen 2'ye geçilecek. Cihaz tam olarak kapanacak ve arada boşluk kalmayacak. Arkaya fotoğrafları koyarım. Şimdi Z Flip 5. Z Flip 5 Z Fold 5'ten daha fazla geliştirme alıyor. Daha doğrusu daha önemli geliştirmeler, olması gereken geliştirmeler alıyor desek, olması gereken geliştirmeyi alıyor desek daha doğru olur. Şimdi Z Flip 5 de Z Fold 5'te olduğu gibi tam kapanacak. Bildiğiniz gibi bir önceki Flip'ler tam olarak kapanmıyordu. Arada boşluk kalıyordu. Burada da 8 Plus Gen 1'den 8 Gen 2'ye geçiş sağlanacak. 8 Plus Gen 1 zaten çok iyi bir işlemciydi. 8 Gen 2 daha da iyi. Bu arada 8 Gen 2 falan diyoruz ama Samsung'un S23 serisinde kullandığı 8 Gen 2 for Galaxy gelecek. Çok ama çok yüksek ihtimalle. Aksini kullanacaklarını düşünmüyorum. Kamera tarafında bir geliştirme var mı? Kamera tarafında burada da bir geliştirme olmayacağı benziyor. Asıl kamera geliştirmesi Z Flip 3'ten Z Flip 4'e geçişte sağlanmıştı. Z Flip 3'te S10 seviyesinde bir kamera sensörü vardı. 1/2.55 inçlik bir kamera sensör boyutu vardı.
Z Flip 4'te S20 seviyesine çıkılmıştı. 1 bölü 1.7 inçlik bir kamera sensör boyutu vardı. Burada da aynı kamera sensör boyutunun devam etmesi bekleniyor. Hemen burada akla bir soru gelecektir. Z Fold 5 kısmında atladım ama zaten aynı olacak diyerekten söylemiştim. Z Fold 4'te S23 ile S22'nin kamera sensörü ile neredeyse aynı bir sensör vardı. Kamera sensör boyutu zaten aynıydı. Aynı sensörün aynı sensör boyutunun Z Fold 5'te kullanılması bekleniyor. Bu sensör boyutu 1 bölü 1.56 inç. Referans olması için söylemek gerekirse S23 Ultra'nın, S22 Ultra'nın, S21 Ultra'nın kamera sensör boyutları 1 bölü 1.33 inç. Yani Ultra'lar Samsung içerisindeki en büyük kamera sensör boyutuna sahip. Bunu not düşmek istiyorum. Z Flip 5'teki önemli geliştirme 8 Gen 2 ve tam kapanan ekranın yanı sıra arka taraftaki ekran ciddi manada büyüyor. Burada net bir rakam ben göremedim. Sızıntı fotoğraflarını görmeniz daha iyi olur. Uzun lafın kısası şu. Arkadaki ekran ciddi manada büyüyor. Uygulamalar buna ne kadar uyum sağlar? Onu gelince göreceğiz. Ama büyüyor mu? Evet büyüyor. En önemli gelişme mi? Evet, Z Flip 5 için en önemli gelişme bu. Bunların dışında Z Fold 5 ve Z Flip 5 hakkında söylenebilecek önemli bir şey yok. S9 ailesine geçmeden önce fiyat tahmininde bulunmak gerekirse. Hiç lafı eğip bükmeye gerek yok. Z Flip 5 35.000 TL, Z Fold 5 de 70.000 TL'yi görür baz modelleri. Hangi depolama ile gelirler? Z Flip 4 gibi 128 GB depolama ile gelir mi? Gelme ihtimali var çünkü S23 de 128 GB depolama ile geldi. Hiç olmasa bile Türkiye'ye o 128 GB gelir. Dediğim gibi 35.000 TL Z Flip 5, 70.000 TL Z Fold 5. S23 Ultra'nın tabii ki üzerine konumlandırılır. iPhone fiyatlarıyla da rekabet eder diye düşünüyorum Z Fold 5 için. Peki bu cihazlar alınır mı? Şimdi açık konuşmak lazım. Bu cihazlar bu fiyatlarla gelirse Z Flip 4 ve Z Fold 4 de şu an bulundukları fiyatlarda durursa bu iki cihazın bana göre hiçbir anlamı yok. Bu cihazların hiçbir alınabilirliği de yok. Yani siz bugün Türkiye'de 42.000 TL'ye, evet 42.000 TL'ye Z Fold 4 alabiliyorsunuz. Z Fold 4'ü alabiliyorken 70.000 TL'ye eğer bu sızıntılardaki gibi çıkarsa Z Fold 5 almanın hiç hiç ama hiç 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 hiçbir anlamı yok. Niye hiçbir anlamı yok? Çünkü siz Z Fold 4 yerine Z Fold 5 almak için tahminen 30.000 TL para vereceksiniz. Ya tabii ki iyi kampanyası olur, şöyle kampanya olur, değişim kampanyası olur, şunu verirler, bunu verirler ama Z Fold 4'ü biz 42.000'den hadi olsun 45.000 TL'den alalım. Öbüründe hani hediyeler cartçurtla 60.000 TL indirelim. Yine arada 15.000 TL'lik bir fark var ve size 15.000 TL'ye verdiği şey 8 Plus Gen 1'den 8 Gen 2'ye kapanan bir mekanizma. Bunun dışında bir tane daha fazla güncelleme alacak. Daha yeni olduğu için. Başka bir şey veriyor mu? Hayır, başka bir şey vermiyor. Sızıntılara göre konuşuyorum. Ve bunun yanında bütün bunları değerlendirdiğimizde siz Fold'u niye alıyorsunuz? Büyük ekran diye alıyorsunuz. 8 Plus Gen 1 ile ve Z Fold 4'ün ekranıyla siz her işinizi yapabilirsiniz. Büyük ekranda amaçlanan her işi yapabilirsiniz. Bunu 8 Plus Gen 1 ile çok ama çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bunun yanı sıra mesela 8 Plus Gen 1'den 8 Gen 2'ye geçtik diye pil performansı çok mu artacak? Hayır. Aradaki 15.000, 20.000, duruma göre 30.000 TL'lik farkı vermeye değecek kadar artmayacak. O yüzden katlanabilir bir cihaz aranıyorsa bu Türkiye'de muhtemelen Z Fold 4 almaya devam edecek. Çünkü 8 Plus Gen 1 ile katlanabilir bir telefon bugün Türkiye'de 42.000 TL, 43.000 TL satılıyor. Türkiye'nin bulunduğu şartlarda fiyat çok uygun. Evet, fiyat çok pahalı ama bizim cebimizde para olmadığı için çok pahalı. Yoksa Türkiye piyasası değerlendirildiğinde yani arkadaşlar Mate X3 75.000 TL. Bu cihazda 8 Plus Gen 1 var ve Google yok. O 75.000 TL'ye satılıyorken Z Fold 4 42.000 TL'ye, 45.000 TL'ye bedava. Yani bedava. Kıyaslandığında, kıyasa soktuğumuzda bedava. Ha tabii ki burada şu da var. Siz Z Fold 4'ü katlanabilir kategorisinden çıkarıp bir telefon olarak bakıp S23 Ultra ile kıyaslıyorsanız S23 Ultra'nın 512 GB'ı 50.000 TL, 256 GB'ı 47.000 TL civarlarında. Orada S23 Ultra bana göre daha mantıklı bir ürün. Bunu da söylemek lazım. Bana şu soru sorulabilir. Ya madem bizim meselemiz işlemci, madem meselemiz büyük ekran, Z Fold 2 alalım, Z Fold 3 alalım. Z Fold 2'de 865 var, 865 Plus var. Şimdi arkadaşlar uyarır. Ve bu cihazın ekran teknolojisi nispeten, ya Z Fold 2 eski bir cihaz. Z Fold 3'e geldiğimizde 888 var. 888 tarafından tokatlanıyor cihaz. Çok kaliteli bir ürün ama ucuz değil. Yani siz Z Fold 3'ü 32.000, 33.000 TL alıyorsunuz. Z Fold 4 42.000 lira. 888 ile 8 Plus Gen 1 arasında uçurum var. Gerçek manada uçurum var. O yüzden Z Fold 5 yerine Z Fold 4'e bakmak mantıklı ama Z Fold 3'e bakmak mantıklı değil. Bunu geçtik. Z Flip 5'e gelirsek. Arkadaşlar ben Z Flip'lerin hiçbirini hiçbir zaman beğenmedim. Açık ve net konuşayım. Evet, Türkiye'de çok satıyorlarmış ama benim için inanılmaz mantıksız cihazlar ve inanılmaz pahalı cihazlar. Flip'ler arasında alınabilir bir tane cihaz vardı. O da Z Flip 4. Nasıl? Z Flip 3 bence toptan falsoydu. Alan, kullanan ve çok memnun insanlar var ama piyasanın kıyasına baktığımızda benim için çok mantıksız bir cihazdı. 888 de benim için çok mantıksız bir cihazdı Z Flip 3. Bir ara Z Flip 4 20.000 TL'ye satılıyordu. Samsung'un Türkiye'deki tek 8 Plus Gen 1'li ürünüydü Z Fold 4 ile birlikte. O vakitte düzgün işlemcili bir Samsung yoktu ve 20.000 TL civarlarına satılıyordu. O vakit alınabilir bir üründü. Neden? 8 Plus Gen 1'in ayrına. Bugün Z Flip 4 25.500-26.000 TL civarlarında. Siz zaten 28.000 29.000 TL S23 alıyorsunuz. S23 karşısında Z Flip 4'ün bana göre hiçbir şansı yok. Bir cihaz olarak hiçbir şansı yok. Ya o da kompakt. Hani bu katlanıyormuş, o da kompakt. Daha iyi kamerası var, daha iyi ekranı var, daha iyi işlemcisi var. S23 orada daha iyi. Z Flip 4'ün de bir anlamı kalmıyor. Z Flip 5'e gelirsek. Z Flip 5 35.000 TL'ye gelecek. Şimdi bir tarafta S23 Plus var. 35.000 TL satılıyor. S23 Plus karşısında Z Flip 5'in herhangi bir şansı yok. Bayağı herhangi bir şansı yok. Böyle az buz değil. Bayağı hiçbir şansı yok. 35.000 TL'ye onu almadınız diyelim. 42.000 TL'ye Fold var. Fold'un anlamı bana göre Flip'ten çok daha fazla. Ayrıca bunun mesela 35.000 TL çıkmama ihtimali de var. 35.000 diyoruz ama ben 35.000 insaflı olarak söylüyorum. Bunun yanı sıra tekrar söylemek gerekiyor. S23 Plus'ı konuşmaya gerek yok 35.000 TL gezinirken. Çok satacak mı? Bunu alan olacaktır. Flip kategorisi satıyor diyorlar. Ama bana göre çok mantıklı olmayacak. Onu söylemek lazım. Şimdi bunlardan sonra Tab S9 ailesine bakmak gerekirse. Tab S9 ailesindeki en önemli iki gelişme. Birinci olarak Tab S9'daki geniş açı kamerası gidiyor. Tab S8'in arka tarafında iki tane kamera vardı. Bunlardan birisi ana kamera, birisi geniş açı kamerası. Samsung geniş açı kamerasını şutlamış ki bence iyi etmiş şutlamakla. Bildiğiniz gibi Tab S8'de TFT LCD diye geçen bir ekran vardı. Mağazaya gidip baktım, bu ekranın iyi olduğunu düşünüyorum ben.
Hani böyle TFT olarak bakılabilecek bir ekran mı? Değil. Özellikle 120 Hz deneyimini çok güzel veriyordu. İyi bir ekran mıydı? İyi bir ekrandı ama Tab S ailesine mensup. Hani hele hele böyle FE falan değil. Direkt amiral segmentte bir ürün olmasına rağmen o ekran ona yakışıyor muydu? Tartışma konusu. Tab S9'da geniş açı kamerasını şutlamışlar. Ekranı TFT'den AMOLED'e çevirmişler. Yüksek ihtimalle Tab S9 ailesinin tamamı AMOLED ekranda gelecek. Bunun yanı sıra Tab S8 ailesini bence başlı başına alınmaz bir hale getiren 8 Gen 1, bence Tab S9 ailesini başlı başına alınır bir hale getirecek olan 8 Gen 2 ile değişiyor. 8 Gen 2 for Galaxy. Bakın ben şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Tab S8 ailesi ne kadar alınmaz bir ürün ailesi ise siz bu ürünü aldınız, çok kaliteli bir ürün alıyorsunuz. Bu ürünleri alan ve beğenen çok ciddi bir kitle var. Ama 8 Gen 1 lafını duyunca benim bir elim ayağım titremeye başlıyor. Tab S8 ailesindeki en problemli nokta, en kanayan nokta 8 Gen 1'di bence. Bakın ben şunu demiyorum. Günlük hayatta sorun yaşayacaksınız. Hayır. Verdiğiniz fiyata 8 Gen 1 olmuyordu. Şimdi bu cihazlarda 8 Gen 2 gelecek. 8 Gen 2'nin ne kadar iyi olduğunu zaten tekrar tekrar söyledik. Bunun dışında bu cihazlarda bir geliştirme beklenmiyor. Hani söylenen bir geliştirme yok. Peki bunlar kaç para olacak? Benim tahminim söylüyorum. 25, 30, 35 bin TL. Yani S9 25 bin TL, S9 Plus 30 bin TL, S9 Ultra 35 bin TL olacak. Şimdi burada şunu söylemek lazım. Snapdragon 8 Gen 2 ile M1 ve M2 işlemcisi kıyaslanır mı? Yerine göre kıyaslanır. Zaten sizin meseleniz DaVinci Resolve'da video editlemekse orada mecburen iPad Pro almanız gerekiyor. Orada mecburen iPad almanız gerekiyor. Ama mesela sizin burada hususi böyle bir ihtiyacınız yoksa iPad Air M1 64 GB olarak 18.000 TL satılıyor. 256 GB'ını siz almaya kalkışınız vakit 24.000 TL. Oraya gelecek bir Tab S9 ekran olarak iPad Air'i direkt tokatlayacaktır. Böyle az veya buz değil. Direkt tokatlayacaktır. Üstelik kutusundan kalem çıkıyor. Apple Pencil ikinci neslin son fiyatına bakmadım. 2500 TL diyelim. Bir 2500 TL daha vermeniz gerekiyor. iPad Air'in fiyat biraz çıldırıyor. Hele o ekranla birlikte. iPad Air'in zaten en sorunlu noktaları ekran tarafı. Ekran kötü demiyorum. Ekran rekabetten uzak diyorum. Özellikle 60 Hz olması dolayısıyla ve bunun yanı sıra 64 GB depolama. Bu arada S9'a mesela biz 25.000 TL diyoruz ama 20.000 TL'ye gelse, hani hepsinden 5'er bin TL kısılsa ben şaşırmam, bunu da söylemek istiyorum. 20, 25.000 ve 30.000 TL fiyatlandırmanın olma ihtimali de bence var. Bekleyip göreceğiz zaten. Eğer zaten S9 20.000 TL gelirse üst segment tablet piyasası direkt biçer. Şöyle düşünelim. Tab S9 20.000 TL'ye geldi. Size 8 Gen 2 gibi çok güçlü ve sorunsuz bir işlemci veriyor. Bunu tablet kasasında veriyor. Kutusundan kalem çıkıyor. Size iPad Pro 11 inç'ten daha iyi bir ekran veriyor. Bu ekran 12.9'daki mini LED ekranla yarışır bir ekran olacaktır. Kutusundan kalem çıkıyor dedik ve bunu 20.000 TL veriyor. Özel ihtiyaçlarınız vardır, özel uygulama ihtiyaçlarınız vardır. Uygulama konusuna çok dikkat ediyorsunuzdur. Böyle olması gerektiğini düşünüyorsunuzdur. iPad Pro'ya bakılabilir. Ama 20.000 TL gelirse Tab S9'un ben gerçekten çok kuvvetli bir cihaz olacağını düşünüyorum. Android tarafındaki tabletlere soğuk bakmama rağmen bunu söylüyorum. O yüzden sizin bir iPad Air alma fikriniz varsa bu 26 Temmuz'daki lansmanı bir beklemenizi tavsiye ederim. Bunun altını çizmek istiyorum. Fiyatı görün, olmazsa yine iPad alırsınız. Şimdi bunun yanı sıra Tab S8 FE diyorlar, Watch 6 diyorlar, S23 FE diyorlar ama bunların çok önemi var mı tartışılır. Bunların geleceği meçhul. Watch 6 dışında aslında gelecekleri bayağı bir meçhul, bayağı bir Bayağı bir zayıf ihtimal. O yüzden bunları çok konuşmaya gerek yok. Lansman gelsin, fiyatlar kesinleşsin. Daha detaylı bir video yaparız. Fiyatları gördüğümüzde daha sağlıklı bir karşılaştırma yapabiliriz. Veya sızıntılarda çıkmayan bir özellik olur. Onun üzerine konuşabiliriz. Bunların dışında benim söyleyecek bir şeyim kalmadı. Videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.